Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lif çiçeği yapımını anlatacağım. Gördüğünüz gibi sarı ve beyaz renk kullanacağım. Modelime geçmeden önce kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Şimdi modelime geçelim. Evet, beyaz rengimizle başlıyoruz. Bir tane kilit zincirimi attım. yedi tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı ve yedi. Önceki ilmeğimin içine batarak buraya bir yuva oluşturuyorum. Kaydırma tekniğiyle kapattım ilmeğimi. Bir tane zincir çekiyorum, sabitleme zinciri. Onun haricinde iki tane zincir çektim. Tığımın başını aldım. Yuvamın içine batarak ilmeğimi aldım ve üçünü birlikte çıkarıyorum. Çok sıkmayacağız. Çok da yüksek olmayacak. İki tane zincir çektim. Yuvamın içine girdim. üç tanesini de aynı anda çıkarıyoruz. iki tane zincirimi çekiyorum. bir, iki. Tığımın başını doladım. Yuvamın içine girdim. Üçünü de aynı anda çıkardım. bir, iki zincirimi çektim. Yuvamın içine girdim. Üçünü de aynı anda çıkardım arkadaşlar. İki tane zincirimi çektim. Yuvama girdim. Hepsini birlikte çıkardım. Sonuncusu olduğu için arkadaşlar tığımızın başında dolamıyoruz. Önceki çekmiş olduğumuz zincirimizin içine batarak kaydırma tekniğiyle kapattım. Yuvamın içine girdim. Sık iğne ile sabitledim. Bir tane zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Buraya on iki tane fıstık dolgusu yapacağız. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. İlmeklerimizi düzeltiyoruz. İpimi tuttum. Hepsini tek seferde çıktım. Tuttuğum ipimin içine girdim. İlmeğimi aldım. Orta parmağımla bastırarak fıstığımı dolgunlaştırıyorum arkadaşlar. İkisini birlikte çıkardım. dört tane zincir çekiyorum. Fıstıklarımın, fıstık dolgumun dibine batarak kaydırma tekniğiyle kapattım. Yandaki yuvama geçerek sık iğne ile sabitliyorum. Bir tane zincir çektim.
İlmeğimi yükselttim. Yine on iki tane dolgu yapıyorum arkadaşlar. İpimi tuttum. Hepsini tek seferde çıktım. Tuttuğum ipimin içinden geçerek kapatıyorum. dört tane zincirimi çektim. Hemen dibine batarak kaydırma tekniğiyle kapattım. Bir sonraki yuvama geçerek sık iğne ile sabitledim. Bir tane zincirimi çektim. İlmeğimi kaldırdım ve yine dolgularımı yapacağım. Siz isterseniz ipinizin inceliğine ve kalınlığına göre daha az ya da daha çok dolgu yapabilirsiniz. Evet, orta parmağımla bastırıyorum. Sonraki yuvama geçtim, sık iğne ile sabitledim.
Hemen dibine battım. İlmeğimi çıkardım. Diğer yuvama geçtim. Zincirimi çektim. dört tane yaprağımız oldu. iki tane daha yaprak yapacağız. Son yaprağımızı da bitiriyoruz. bir, iki, üç ve dört zincirimizi çektik. Hemen dibine battım. İlmeğimi kapatıyorum. üç tane zincir çekip kesiyorum. Evet arkadaşlar, motifimiz bu şekilde. Ben fazla iplerini de kestim, bağladım. Şimdi ortasının tomurcuğuna geçelim. Evet, sarı ipimi aldım. Bir tane zincirimi çekiyorum. Bu sıkı bir düğüm. Bir dahakini biraz daha gevşek çekiyorum. İlmeğimi kaldırdım. Çektiğim zincirimin içine batarak buraya fıstık dolgusu yapacağım.
üç, dört, beş, bir tane daha yapıyorum. altı. Fıstığımı kapatıyorum. Bir tane zincir çekip kesiyorum arkadaşlar. Biraz uzun kestik. Evet, bu orta tomurcuk olacak arkadaşlar. Buraya. Yaprağımızın bir tanesinin arkasından giriyoruz. Yapmış olduğumuz yuvalarımızdan. Diğerinde tam karşısından geçiyoruz arkadaşlar. Az önce geçtiğimiz ipimiz burada. Tam karşısındakinden geliyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Bunu bağlayıp kesmiyoruz arkadaşlar. Dikecekseniz bu sarı ipini bağlayıp kesebilirsiniz. Eğer yine böyle tığ ile geçirip yapacaksanız lifinizin üzerine bunu geçirirsiniz. Oradan bağlarsınız. O şekilde de yapabilirsiniz. Yoksa bunu buradan bağlayıp kesip dikme işlemi de yapabilirsiniz. O bakımdan tercih sizin. Modelim bu şekildeydi arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir diyorum. Bunu yeleklerinizde, liflerinizde, kız çocuklarınızın saç bandajlarında kullanabilirsiniz. Evet. İnşallah beğenmişsinizdir diyorum. Beğeni, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.